Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan yepyeni kamera arkası görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladığım 20. bölümden geriye kalan kamera arkası görüntülerini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Dizinin 20. bölümü dün akşam Star TV ekranlarında yayınlandı. Bakalım 21. bölümde neler olacak? Hepimiz heyecanla ve merakla beklemedeyiz. Artık 21. bölüm çekimleri devam ediyor. Ada Masalı dizisine dair, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.